Rahat! Hazır ol! Revire çıkacak olanlar bir adım öne çıksın. Ne o Ayte Beyler? Hep beraber mi hasta oldunuz?
Faranjit olduk komutanım.
Sen Cemal?
Falanjit filanjit filan ben de oldum komutanım.
Hayalet! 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 Hayalet!
Bu ne yapıyor ya?
Gizli görevdeymiş komutanım. Hiç bulaşmayın.
Ne yani? Toplu halde mi faranjit oldunuz şimdi?
Evet komutanım.
He, İçtiniz tabii çarşıda soğuk suları.
Komutanım, benim faranjit ayakta çıktı.
Bana bak. Hemşire için gidiyorsanız baştan söyleyeyim oyarım.
Estağfurullah komutanım.
Olur mu öyle şey?
Olur mu öyle şey?
Hayalet komutanım.
Ya dur be Naci.
Hayalet!
Koşma.
Hayalet! Hayalet!
Dur be Naci koşma.
Hayalet!
Hay Allah ya.
Ey yarabbim.
Ne hayaleti oğlum?
Hayalet!
Naci.
Gizli görev değil mi?
Hayalet!
Evet.
Hayalet! Ben burada uyuyakalmışım. Telefon çaldı. Açtım baktım Gözde.
Gözde mi?
He, sana selamı var. <laughs>
Bırakın şimdi Gözde'yi.
Sonra başka telefon çaldı. Kalkıp baktım. Bir orada çaldı, bir burada. Sonra arkama geçti. Huylandım. Sonra böyle koştum.
Dur be Naci. Kim koştu?
Hayalet.
Hayalet mi?
Telefon tek başına koşacak değil ya.
Dur dur. Komutanım yine çalıyor.
Ana gördün mü?
Allah. Ne oluyor lan? Ne oluyor ya? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen koru yarabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Nasıl oluyor bu iş ya? Kim yapıyorsa bunu yaktım çırasını.
Komutanım yapmayın. Yapmayın. Allah muhafaza buralar yatırlık dolu. Başımıza bir iş gelir yapmayın komutanım. İyiyiz böyle rahatız yani.
Bence de yapmayın.
Yürüyün be. Ne korkak adamlarmışsınız.
Ama komutanım yatır. Kesildi.
Çaldırın Naci.
Toprağın altından geliyor galiba komutanım.
Hayalet bir zebaniymiş. Toprağı 7 kat altına götürmüş. Ecüşle mecüş. Allah!
Saçmalama Naci.
Ama gerçekten toprağın altından geliyor komutanım.
Susun be 2 dakika. Heh. Buradan geliyor bak. Kaz şurayı Ferit.
Emredersiniz.
Ne oluyor ya? Hoş. Hoş.
Bu tertibin cep telefonu herhalde. Alacağız diye kızdı.
Bak şunun işine. Bizim telefon hırsızı tertip çıktı.
Tertibin hayaleti mi?
Naci. Kaz bakayım oğlum. Aferin. Kaz bakayım. Aferin. Aferin oğlum, aferin. He?
Vay be. Demek sadece ölü tavşanları değil, cep telefonlarına da ilgisi varmış tertibin.
Vay hırsız vay. Kesin bizim kartopu öğretmiştir cepçiliği.
<laughs>